Kendinizden ve akademik kariyerinizden bahseder misiniz?
Kafkas Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri Bölümü akademisyenlerinden Doktor Öğretim Üyesi Deniz Tanır. Bölümün bilgisayar ve yazılım derslerinden sorumluyum. 1989 yılında Muğla'nın Fethiye ilçesinde doğdum. İlk öğretim sebebiyle Ankara, Malatya, son olarak da İzmir'de okudum. 2007 yılında yabancı dil ağırlıklı lise mezunuyum. Ege Üniversitesi Matematik Bölümü bilgisayar opsiyonundan mezun oldum. Daha sonra yine Ege Üniversitesi Bilgisayar Bilimlerinde yüksek lisansımı yaptım. Orada DNA dizi analizi cihazından kaynaklanan belirsizliklerin ortadan kaldırılması üzerine bir çalışmam var. 2013 Temmuz'da da yine tamamladığım yüksek lisansımı doktora eğitimiyle devam ettirdim. 2017'de doktoradan mezun olduğumda yine biyoinformatik üzerinde veri tabanları, arama ve indeksleme yöntemleri üzerine çalıştım. 2018 yılından beri de yönetim bilişim sistemlerinde doktor öğretim üyesi kadrosunda çalışmaktayım.
Sizce Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü nedir?
Yönetim bilişim sistemlerini öncelikle tanımlamadan önce veri, enformasyon ve bilgi kavramları hakkında bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor.
Hı hı.
Veri nedir? Veri aslında hayatımızda gördüğümüz her şey bizim için birer veri. Bunların daha sonra bilgiye ve daha sonra da bilgeliğe dönüşmesi söz konusu. Tabii arada da enformasyon var. İşte yönetim bilişim sistemleri aslında enformasyon kısmında devreye giriyor. Çünkü enformasyon dediğimiz şey doğada var olan bilgilerin bilgisayar ortamına dönüştürülmesi. Bir işletmede yöneticiler doğru ve hızlı kararlar alabilmek için bu kararları destekleyecek bazı bilgilere ihtiyaç duyar.
Evet.
Yönetiminin gereksinimini karşılayan bu bilginin bilgisayar aracılığıyla işlenmesi, iletilmesi, fonksiyonlarını yerine getiren sistemleri biz yönetim bilişim sistemleri olarak adlandırıyoruz. Yani bu bölümün içeriği yoğun olarak bilgisayar yazılımı, donanımı ve bilgisayar ağları gibi konulardan oluşur. İşte burada günümüzün teknolojilerinden e-ticaret, e-devlet, e-fatura, iş zekası, yine blockchain teknolojileri, yine metaverse dediğimiz teknolojiler hep yönetim bilişiminin ilgilendiği konulardır.
Hı hı.
Kendini geliştiren, bölümünü seven mezunların işsiz kalmayacağı ve yurt dışında da çalışma imkanı bulabileceği bir bölüm.
Evet.
Günümüzde yazılım bilmek artık tek başına yeterli değil. Öyle bir şey olsa bilgisayar mühendislerinin hiçbiri işsiz kalmazdı. Bu bölümde gerek bilişim hukuku gibi hukuka yönelik dersler var, gerekse de işletmede örgütsel davranış gibi işletmeye yönelik dersler var.
Hı hı.
Kafkas Üniversitesi'de İBF Yönetim Bilişim Sistemleri bölümü yeni açılmış. Daha doğrusu yeni açılmış dedim. Aslında en yeni üniversitelerden sayılabilir. 4 yıllık bir üniversite. Bunun yanında da kendini geliştiren, akademik kadrosuyla giderek büyüyen bir bölümümüz. Burada yeni açılmış olmasının yanında yine bu bölümün hakkını veren, yine derslerinin yazılım ağırlıklı olması bizim bölümümüzün avantajları.
Nasıl bir fakülteye sahipsiniz?
Kafkas Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi altındadır. Bölümün kontenjanı 70.
Hı hı.
Birinci sınıflarımızda 39 öğrencimiz var. İlk tercihte 20, daha sonra ek kontenjanla 19 kişi daha geldi. İkinci sınıfımızda 30, normal öğretim 53'te, daha doğrusu normal öğretim 53, ikinci öğretimde de 40 öğrencimiz var.
Hı hı.
Dördüncü sınıfta yine 8 öğrencimiz var. Toplam 162 öğrencimiz var. Ayrıca da 131 tane lisans tamamlama öğrencimiz var. Yani toplamda 293 tane öğrencimiz var şu an bölümümüzü okuyan. Merkez kampüste yer alıyoruz. Rektörlüğün karşısında merkezde. Ulaşım konusunda herhangi bir sorunumuz yok. Bünyesinde 48 kişilik bilgisayar laboratuvarı ve donanım odası vardır. Bu sene yine akademik kadrosu oluşup dersler teknolojik araç gereçlerle donatılmış sınıf ve laboratuvarlardan oluşuyor. Öğrenciler 3. sınıftan itibaren isterlerse işletme ağırlıklı dersler, isterse bilgisayar ağırlıklı dersler alabiliyor. Ayrıca bölüm öğrencilerine girişimcilik dersi de veriyor. Erasmus imkanları da mevcut. Eşit ağırlıkta olan öğrencilerimiz bu bölümü değerlendirebilir. Yüksek lisans programımız da bu sene açılmıştır.
Staj imkanlarınız var mı?
Staj konusunda öğrencilere destek oluyoruz.
Hı hı.
Şirketlere bu konuda resmi yazılar yazabiliyoruz ama sigorta primleri ödemesi konusunda hala üniversitenin çalışmaları var. Şu an herhangi bir şekilde ödemeler konusunda herhangi bir kesin kararımız bulunmuyor.
Hı hı. Yurt dışı imkanlarınız Erasmus, Mevlana, Work and Travel ve bunun gibi projeleriniz var mı?
Var. Erasmus koordinatörlüğümüz aktif olarak çalışıyor. Öğrencilerin yurt dışına gidip geldikten sonra hatta dönem kaybı yaşamaması için de muafiyet konusunda da kolaylaştırıcı kararlar almaya devam ediyor.
Hı hı. Diğer üniversitelerden sizi ayıran özellikler nelerdir?
YÖK dersleri haricinde bölümümüzde bulunan derslerin %70'i yazılım ağırlıklıdır.
Hı hı.
Yazılım konusunda özel sektör deneyimli öğretim elemanlarımız yer alıyor. Muhtemelen bir sonraki sorularda zaten akademik kadro ile ilgili yine sorularımız olur.
Hı hı. Hı hı.
Bu soruyu da bu şekilde cevaplayayım.
Bölümün eğitim dili nedir ve İngilizce hazırlık var mı?
Eğitim dili Türkçedir. Hazırlık sınıfımız yoktur.
Hı hı. Bölüm eğitiminin ders ağırlığı nedir?
Bölümümüzde ilk birinci sınıfta YÖK dersleriyle başlıyoruz. 9 tane dersimiz var.
Hı hı.
Bunların içerisinde yine bilgisayar olarak bilgisayar donanımı, temel bilgi teknolojileri gibi temel derslerimiz var. Daha sonra ikinci sınıf, ikinci yarı yılda da yine 9 tane, yine onların içerisinde yine YÖK derslerimiz var. Onlar zaten mecburi vermek zorundayız. İçerisinde işletme ile ilgili işletme fonksiyonları, davranış bilimleri gibi derslerin olmasının yanında ofis otomasyon ve işletim sistemleri dersimiz var.
Hı hı.
İşletim sistemleri dersimizde biz Linux gösteriyoruz. Onu da vurgulayayım. Üçüncü yarı yılımızdan itibaren artık yazılıma giriyoruz. Yazılım konusunda algoritma ve programlama dersimiz var.
Algoritma ve programlama dersimizde C++ gösteriyoruz. Yine onun yanında sistem analizi ve tasarımı, yönetim organizasyon derslerimiz de mevcut. İşlem tablolarında da VBA kullanarak artık yazılıma adım atıyoruz. Dördüncü yarı yılımızdan itibaren elektronik ticaret dersimizde elektronik ticaret sitesini her öğrenciden yapmasını bekliyoruz. Grafik tasarım derslerimizi grafik Güzel Sanatlar Fakültesi'ne öğretim elemanı getiriyoruz ki daha deneyimli, daha tecrübeli elemanlardan yararlanabilmek açısından. Temel programlama dersimizde de C# gösteriyoruz. Muhasebe yazılımları dersimiz de mevcut. Beşinci yarı yılımızda görsel programlama ve veri tabanı derslerimiz var. Veri tabanında SQL gösteriyoruz. SQL Server. Görsel programlamada yine C#. Onun haricinde yine seçmeli derslerimiz var. Aslında o 3. sınıftan itibaren artık özelleşiyoruz. Bilgisayar ya da işletme seçmesine göre öğrencinin seçimine kalmış, yani uzmanlaşabiliyor. Bilgisayar derslerimiz yine ağırlıkta. 6. yarı yılımızda internet ve web programlama dersimiz var. Orada PHP, onun yanında ASP.NET, MVC teknolojileri gösteriyoruz. Veri tabanı programlamayla yine SQL'i daha ileri seviyesinde gösteriyoruz. Mobil programlamada da Android gösteriyoruz. Daha sonraki yıllarda artık son sene girdiğimizde yapay zeka, Python gösteriyoruz. Onun yanında coğrafi bilgi sistemleri var. Yine bu yeni teknolojilerden aslında ülkemizde gelişim aşamasında. Orada yine ArcGIS dediğimiz bir program üzerinden coğrafi bilgi sistemleri eğitimleri veriyoruz. En son yılımızda da nesne yönelimli programlama var. Orada yine Java gösteriyoruz ve onun yanında yine Python dersimiz mevcut.
Üniversitenize gelecek öğrencileri neler bekliyor?
Üniversitemize gelecek öğrencilerimiz kolay ulaşım ve şehrin içinde yer alan yenilenmiş merkez kampüsü olması ve kalabilecek yurt ve apart imkanlarının yanında kaliteli bilişim ve yazılım artı gelecekleri garanti altına alabilmek adına güzel bir eğitim dönemi bekliyor.
2021-2022 öğretim yılında Kafkas Üniversitesi Yönetim Bilişim Sistemleri bölümünün puanları ve başarı sıralaması nedir?
Bizim kontenjanımız 70+2 idi. Bu sene aslında Türkiye genelinde biraz puanlar düştüğünden dolayı 39 kontenjanla kapattık. Tam da olmadığı için bir başarı sıralamamız oluşmadı. Yalnız daha önceki senelerde zaten doluluğumuz vardı. Bir sonraki senelerde de yine dolmasını beklediğimiz bölümlerimizden.
Mezuniyet sonrası kariyer olanakları nelerdir?
Daha çok aslında özel sektör üzerine kariyer olanaklarımız mevcut. Tabii devletin yine sunduğu Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlik imkanı da var. Bunun için formasyon biliyorsunuz geri geldi. Formasyon alıp devlette öğretmen olabiliyor. Devlet açısından böyle bir avantajı var. İş zekası danışmanı, web yazılım tasarım uzmanı, sistem analisti, iş analisti, veri bilim danışmanı, yazılım uzmanı, ERP danışmanı, SAP yazılım uzmanı, SAP proje danışmanı, IT uzmanı, mobil uygulama geliştirici gibi birçok alanda daha belki sayabileceğim yüzlerce bilişim alanında iş olanakları mevcut.
Bölümün akademik kadrosundan bahseder misiniz?
Bölümümüzde bir tane profesörümüz, bölüm başkanımız, bir tane doçentimiz var, Gökhan Kerse isminde, o da yeni geldi doçent kadromuzda. İki tane, üç tane doktor öğretim üyemiz var. Bunlardan biri benim. İki tane araştırma görevimiz var. Bir tane de bu sene yine atanmayı bekleyen bir araştırma, yani toplamda 3 tane de araştırma görevimiz var. Araştırma görevimiz hepsi bilgisayar ve yazılım alanından geldi.
Bölümü okurken yabancı dil bilmek gerekli mi? Gerekliyse ne düzeyde bilmek gerekiyor?
Yani okuduğunu anlayacak düzeyde bir yabancı dil seviyesi bizim için yeterli. Çünkü sonuç itibariyle program yazarken birçok hatayla karşılaşıyoruz ve hataların birçok çözümü de İngilizce. İşte Stack Overflow gibi sitelere girip orada hataların çözümünü anlayabilmek adına okuduğunu anlayacak düzeyde İngilizce bilinmesi şart.
Daha önce bilgisayar ve yazılımla uğraşmayan biri bu bölümde zorlanır mı? Eğitime başlarken sıfırdan mı başlıyorsunuz?
Biz sıfırdan başlıyoruz. Sanki hiçbir şey bilmiyormuş gibi. Aslında temel bilgi teknolojileri ve bilgisayar donanımı derslerinden başlamamızın temel sebebi de bu. Bilgisayar donanımında direkt bilgisayarın parçalarını tanıtıyoruz. Temel bilgi teknolojilerinde Word, Excel, yine bilgisayarla ilgili bilgisayar nasıl çalışır mantığından başlıyoruz. Ondan dolayı biz öğrencimize hiçbir şey bilmiyor gibi davranıyoruz ve giderek her yılda arttırarak devam ettiriyoruz yani eğitimimizi.
Ve son olarak hem yönetim bilişim sistemleri öğrencilerine hem de yönetim bilişim sistemi adaylarına neler söylemek istersiniz?
Geleceğin parlak bölümlerinden biri olduğunu unutmamamız gerekiyor. Çünkü giderek zaten revaçta ve bölümler açılmaya devam ediyor. Bunu zaten YÖK de görüyor ki bölümlerin açılmasına onay veriyor. Öğrencilerin de talebi çok fazla. Yine iktisadi idari bilimlerin diğer bölümlerine kıyasla en çok dolan bölümler arasında. Yine almış olduğunuz eğitime ve yeterliliğinize güvenmeniz gerekiyor. Sürekli girişimci olmanız gerekiyor özellikle bu alanda. Sosyal anlamda bilişim network ağınızı sürekli genişletmeniz gerekiyor. Bir noktadan başladıktan sonra mutlaka devam etmeniz, bırakmamanız gerekiyor. Onun haricinde mutlaka bir yazılım dili bilmek gerekiyor. İngilizce ne kadar önemli bir dil olsa da yine bir dil bir insan diyorsak da yine yazılımda bunun içerisinde bir yazılım dili bilmek aslında bir insana yine denk gelebilir diyebiliriz, benim açımdan öyle. Gelecek bilişimde ve siz bu işin tam merkezinde yer alıyorsunuz. Bunu da unutmamak gerekiyor.